Selam üzerinize olsun kardeşlerim. Sohbetimize başlamadan önce bugün bir kez daha şahit olduğum bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Kafede çay içerken yan masada oturanların konuşmalarına istemeden de olsa kulak misafiri oldum. Adamın biri aynen şunları söyledi. Biri karşınıza çıkıp da Müslümanım derse hemen yolunuzu değiştirin. Sakallı sarıklı biriyle alışverişe giriyorsanız bilin ki sizi kandırmak için her türlü yemini edip her yalanı söyler. İşittiklerim içimi acıttı doğrusu. Bu adam bunları söyleyecek kadar neler yaşamış olabilir? Merak etmemek mümkün değil. Toplumumuz ne hale gelmiş böyle?
Bizler de maalesef böylesi manzaralarla sık sık karşılaşıyoruz. Toplumlar için güven son derece önemlidir. Güllük gülistanlık zamanlarda herkes birbirine güvenir. Ama menfaat işin içine girince bir nevi kişilerin gerçek kimlikleri ortaya serilir. Rabbimiz Ali İmran Suresi 75. ayetinde şöyle buyurur. Ehli kitaptan öylesi vardır ki kendisine yüklerle mal emanet etsen onu sana eksiksiz iade eder. Öylesi de vardır ki bir dinar emanet etsen başına dikilmedikçe onu sana iade etmez. Bunun sebebi ümmilerin malını yemede vebal yoktur diye düşünmelerindendir. Onlar bile bile Allah adına yalan söylerler. Bugün bu sıkıntıları çokça yaşıyorsak demek ki toplum olarak bozulup çürümeye başlamışız demektir.
Düzelme birdenbire olmadığı gibi bozulma da birdenbire olmuyor. Aslında çok uzun bir sürecin bizi sürüklediği bir noktanın tezahürlerini yaşıyoruz.
O halde bu meseleyi ele alıp konuşalım. Gerçekten irdelenmeye değer çok önemli bir mesele bu.
Bence de öyle. Kardeşlerim, toplumları düzene sokan da dindir, toplumları ifsat eden de dindir. Rabbimiz bozuk toplumları düzenlemek için dinini gönderir. İnsanlar önce dini bozarlar ve bozdukları dinle de toplumu tabiri caizse bozguna uğratırlar. Halbuki Rabbimiz Zümer suresi 11. ayetinde şöyle buyurur. De ki, ben dini yalnızca kendisine özgü kılarak Allah'a kulluk etmekle emrolundum. Dini Allah'a özgü kılmak, yani halis din, o kadar önemlidir ki, din üzerinden insanları kandırabilmek için öncelikle halis dinin bozulması gerekir. Ardından da aklını kullanmayan yığınları peşine takar ve hak olan dinin ayetlerinin üzerini örterek kendilerinin oluşturduğu ve sadece kendi menfaatlerine hizmet edecek olan batıl dinlerinin gönüllü askerleri haline getirirler.
Aynen katılıyorum. Bu tür insanlar asla dini yok saymazlar. Ama insanların dini Allah'ın dilediği şekilde değil de kendi diledikleri şekilde anlamalarını isterler. Tabi bunu ancak öncelikle insanların akıllarını bloke altına alarak yapabilirler. Önlerine oyalanacakları bazı argümanları dinin parçasıymış gibi koyarlar ve peşlerine taktıkları yığınları sömürdükçe sömürürler.
Konu çok güzel bir noktaya geldi arkadaşlar. Ben de şöyle bir katkıda bulunayım. Rabbimiz Nahl suresi 63. ayetinde şöyle buyurur. Allah'a andolsun ki biz kesinlikle senden önceki toplumlara da elçiler gönderdik. Şeytan onlara yaptıklarını süslü gösterdi. Şeytan o günde bugün de onların velisidir. Onlar için acı verici bir azap vardır. Aslında hiçbir değeri olmayan şeyler onları birileri tarafından süslü ve değerliymiş gibi gösteriliyor. Peki bunu nasıl bir yol izleyerek yapıyorlar? Bakın, Musa Aleyhisselam'ın aralarından ayrıldığı kısa bir süre içinde Samiri, İsrailoğullarının toplumunu nasıl bozmuş? Rabbimiz Taha suresi 96. ayetinde şöyle buyuruyor. Samiri, ben onların anlamadıkları şeyi anladım. Resulün öğretisinden az bir şey almıştım, işte onu bıraktım. Bunu bana nefsim hoş gösterdi dedi.
Yani aslında Rabbimizin şu emrini açıkça ihlal ederek bunu gerçekleştiriyor. Rabbimiz Bakara suresi 42. ayetinde şöyle buyuruyor. Hakkı batıl ile birbirine karıştırmayın, bile bile hakkı gizlemeyin. Kitabın müteşabih ayetlerinden işlerine geleni aldılar ve kendi kafalarına göre uydurulmuşlarla birbirine karıştırdılar. Muhkem ayetlerin kıyısından bile geçmediler ve dini sonuçta her halükarda kendilerinin kazanacağı bir şirkete dönüştürdüler. Bugün bu manzarayı capcanlı bir şekilde izlemiyor muyuz?
Hem de nasıl? Allah'ın tüm toplumlara gönderdiği tertemiz dinini hep bu şekilde bozdular. İnsanların hayatlarını düzene koyacak hükümlerini hep hiçbir değeri olmayan aldatmacılarla, sembollerle, ritüellerle gizlediler. Önce ruhban sınıfları oluşturuldu. Kıyafetleriyle dahi diğer insanlardan farklı ve üstünmüş algısı geliştirildi. Sonrasında da bu ruhbanların sözleri sanki Allah'ın sözüymüş gibi belletildi. İbadethanelerde sadece insanların gözlerine ve kulaklarına hitap edecek görüntüler ve sesler dolduruldu. Kısaca Kur'an'ın tabiriyle dinleri oyun ve eğlenceye dönüştürüldü. Dünya üzerindeki hangi topluma bakarsanız bakın hep aynı manzarayı görürsünüz.
Maalesef öyle. Araf suresi 173. ayette şöyle buyrulur. Andolsun biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yaratmışızdır. Onların kalpleri vardır, onlarla kavramazlar. Gözleri vardır, onlarla görmezler. Kulakları vardır, onlarla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidirler. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır. Hak'tan ve hakikatten fersah fersah uzaklaşmış bir insan. Bir şeyden uzaklaşırsanız başka bir şeye yaklaşıyorsunuzdur. Peki böyleleri neye yakınlaşıyorlar? En'am suresi 112 ve 113. ayetlerde şöyle buyrulur.
Böylece her nebiye insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. Onların kimileri kimilerine aldatıcı yaldızlı sözler vahyederler. Eğer Rabbin dileseydi bunu yapamazlardı. Onları iftiralarıyla baş başa bırak. Böylece ahirete inanmayanların gönülleri ona yönelsin, ondan hoşlansınlar. Yaptıkları şeyleri yapmaya devam etsinler. İşte hakikatten uzaklaşanların yaklaştıkları şey tam da budur.
Tabi hal böyle olunca Bakara suresi 7. ayetteki durum kaçınılmaz oluyor. Allah sanki onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerinde de perde vardır. Onları büyük bir azap beklemektedir. Şimdi gelelim günümüze. Ailemiz, kapı komşumuz, arkadaşlarımız, toplumumuz din diye neleri yüceltiyorlar? Ahireti kazanacağına inanarak neleri yapıyorlar? İnsanlarımızca neler değerli kabul ediliyor? Bir bakalım. Kandil geceleri mesela. Bir gecede yığınla sevap topla, tüm seneyi hatta ömrü kurtar. Öbür günlerde ne istersen yap.
Ya mevlitlere ne demeli? Ölüler sevap kazanıp azaptan kurtarılsın diye okunur ama kabirde hayat olsa da ölü mevlidin dizelerindeki şirk ifadelerini duyup anlasa mezarından fırlayıp dışarı çıkardı herhalde.
Tecvidle katledilip makamla nameli şekilde okunan Kur'anlar. Rabbimiz bizlere hesap olarak sadece şunu sorsa, benim size anayasa olarak gönderdiğim kitabımı neden bir beste malzemesi yaptınız? Kendisini Müslüman olarak ifade eden İslam toplumunun bu soru karşısında verebileceği bir cevap olabilir mi?
Sonra hat yazıları, çini seramik süslemeler, hırkayı şerifler, sakalı şerifler ve daha bilmem neler neler.
Kardeşlerim, ya ilahiler? Büyük çoğunluğu insanları dinden çıkmalarına yetecek ifadelerle dolu. Ama gel gör ki insanlarımız onları dinleyerek maneviyatlarını yüceltip daha samimi Müslüman olmalarına vesile olacaklarına inanıyorlar.
Tıpkı türbeler, tekkeler, bazı mezarlar. Arkadaşlar bunlar saymakla bitmez ki. Bakara suresi 7. ayetle ifade edilen hani gözlerde perde ve kulaklarda ağırlık var ya. İnsan gerçeği görmesin diye önüne perde falan çekildiği yok. Hiçbir anlamı olmayan bu bütün görsellerle insan kendi gözünün önünü kendisi perdeliyor. Bunlardan başka hiçbir şey görmek istemiyor ki. Kimsenin kulağına gerçeği işitmesin diye tıkaç falan takındığı yok. Dini kisveye büründürülüp kulaklara hitap eden bütün boş sesler ve nameler onların kulaklarını dolduruyor. Zaten başka bir şey işitmek istemiyorlar ki. Kulaklardaki ağırlık da bu olmuş oluyor.
Ama işin acı veren tarafı tüm bunları yapanlar kendilerini dosdoğru yolda görüp hakikati benimseyenleri sapıklıkla itham ediyorlar. Şimdi soruyorum sizlere. Böyle bir inançla şekillenmiş biriyle alışveriş yapan ve böylelerinden darbe yiyen birisi daha ne yapsın? Tabii ki Müslümanım diyenden kaçacak. Sakallı sarıklı birini görünce yolunu değiştirecek.